Headers nedir? Headers kısaca modifiyeli bir egzoz manifoldudur. Yanma odasında patlayan hava yakıt karışımı dışarıya egzoz gazı çıkarır. Bu çıkış ne kadar rahat gerçekleşirse motor da o kadar performanslı çalışır.
Hop!
Mahkum benimle gel.
Çık çık çık. Tamam, geliyorum ben, çık.
Ayrıca aracın egzoz sesinde daha tok çıkmasını sağlar. Headers otomobil üreticileri tarafından egzoz sistemini hem ses izolasyonu hem de performansını bir arada sunabilmek için geliştirilmiştir. Performans sağlayan egzoz sistemlerinde çıkışlar daha da genişletilerek egzoz gazının dışarıya tahliyesi daha da kolaylaştırılır. Egzoz sistemi birkaç farklı parçadan oluşur. Bu parçaların başında egzoz manifoldu gelir. Silindirlerden ayrı ayrı çıkan atık gazlar headers sayesinde bir düzene girer ve bunların oluşturduğu negatif basınç aracın gücünün belli oranda artmasını sağlar. Headers borulama şekilleriyle farklı kullanım alanlarına ayrılabilir. Örnek olarak drag ve cadde tipi olan dört iki bir alt ve orta devirlerde, yarış tipi olan dört bir ise üst devirlerde daha etkilidir. İsimler de boruların birleştiği yerle alakalıdır. Eşit uzunluktaki dört boru aynı noktada birleşip tek boru olarak devam ediyorsa dört bir, bir ve dört nolu borular kendi arasında, iki ve üç nolu borular kendi arasında birleşip bu birleşimde de tek boru olarak devam ederse dört iki bir denir. Bu isimlendirme ve tipler piston sayısı arttıkça da değişmektedir. Olay aslında tamamen geri basınçla alakalı. Geri basıncın olmaması ile araç yüksek devirlerde maksimum torka ulaşır. Modifiyeciler arasında genellikle dört iki bir daha çok kullanılır. Ekstrem sürüşler için ise dört bir daha uygundur. Headers yapılırken boruların eşit uzunlukta olmasına da çok özen gösterilir. Çünkü geri basıncın olmaması ve hızlı tahliyeyi son derece etkileyen bir faktördür.